Al babacığım. Şuraya imzayı alayım. Eyvallah. At abi imzanı. Senin. Beyler para bitti. Para bitti.
Ne? Nasıl biter? Bizi buraya siz çağırdınız. Yahya Bey, para bitti diyorlar.
Beyler sakin olalım. Sakin olun abi. Abicim bir sakin olun bir dakika ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir sakin olalım lütfen. Biliyorsunuz Doğu Kapı'yla henüz anlaşma yapılmadı. O yüzden muhasebeden ödeme çıkamıyorum size. Yoksa benim de işime gelmiyor burada size elden ödeme yapmak ama hadi maksat işiniz görülsün. Keşke teknik olarak imkan olsa da şu an şurada çat diye ödesem hepinizin parasını bankadan ama işte namümkün.
Bizim ödemelerimiz ne olacak? Parasını alan gitti.
Şimdi güzel kardeşim, ben ne yaptım? Sırf siz mağdur olmayın diye neredeyse ekibin yarısının parasını ödedim. Diğer yarısı da Doğu Kapı'da artık. Şeyden isteyin. Neydi o hanımefendinin adı? Derya Hanım. Derya Hanım var, gidin ondan isteyin.
Biz hakkımızı yedirmeyiz Yahya Bey. Amcanıza iletin. Evde aç bekleyen çocuklarımız var.
Ben amcam falan dinlemedim. Gittim ilettim. Siz de hakkınızı isteyin. Gidin iletin. Hadi.
Abicim bizimle alakalı bir durum değil. Doğu Kapı'yı alalım sizi. Hadi abi. Hadi abicim. Abicim ne yapalım ya? Hadi abi. Buyur abi. Lütfen. Lütfen. Oo, kaptan. Bunlar pirana ha. Servet bunları nasıl yetiştirmiş ya? Bunlar var ya otobüsün lastiklerini böyle dişleriyle kopartır alırlar paralarını.
Alsınlar Recep, alsınlar. Biliyorsun, biz işçinin, emekçinin yanındayız.
Her zaman.
Her zaman.